El salla arkadaşlarına anneciğim. Aferin kızıma. Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz bir süredir video atamıyorduk. Çünkü taşındık arkadaşlar. Taşınmayla uğraşıyorduk. Şu an yeni evimizdeyiz. Ama tekrar kaldığımız yerden devam etmeye karar verdik. Bugün Ela ile Deniz burada. Tabii biraz büyümüşler değil mi? Şimdi babaanneleri de burada arkadaşlar. Bugün birlikte içli köfte yapacaklar. Ela dedi ki anneciğim canım içli köfte çekti. Babaannesi de buradaydı. Babaannesi dedi ki yaparım sana dedi. Ben torunuma yaparım dedi. <clears throat> Ayıcık burada, maviş bebek ve tavşan da burada. Onların da canı çok çekmiş. Arkadaşlar sizin de canınız çektiyse annenize söyleyin, size de yapsın, olur mu?
Baba ben de yapacağım.
Aferin kızım. Bak bu şimdi iç malzememiz arkadaşlar. Şu an babaanne babaanneleri yapıyor. Çok da güzel yapıyor.
Baba bak ben yapacağım.
Şöyle yuvarlak yapıyor arkadaşlar. İyice yuvarlaklaştırıyor onları. Buradan hamurunu alıyor. Evet arkadaşlar şu anda babaannesi onu yapıyor, eline aldı. İçini açıyor. Sonra iç malzemeyi koyacak. Deniz, Ela siz de yapıyor musunuz anneciğim?
Hmm, yapıyoruz bak.
Aferin size. Ama siz içini açamasanız şöyle yere koyun, bastırın. Bakayım anneciğim, şöyle yapın.
Tamam.
Şöyle aç Ela, sen de yap bakayım. Sonra içine malzeme koyarız. Ela ile Deniz'in içli köftesi olur. Siz yersiniz onu, olur mu?
Ne yapıyorsun?
Evet, bebeklerinize de yedirirsiniz. Çok acıkmışlar ya.
Tamam.
Hadi yapın bakalım. Böyle bastır Deniz, böyle bastır. Aferin Deniz'e.
Ondan kısa çekti.
<laughs> Ne oldu Deniz'im, eline mi yapıştı?
Baktı.
Arkadaşlar bakın bir tane oldu şu anda.
Abattı.
Şu şekilde yakından göstereyim. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Ela ile Deniz'in babaannesi şu şekilde yapıyor. Şu an göstereyim arkadaşlar. Şu an içini açıyor. Şöyle açıyor açıyor.
Bak baba. Batırmıştım.
Şimdi eline vuracak şöyle şöyle. Evet. Şimdi de içine koyacak. Malzemeyi gösteriyorum. Şimdi içine koyuyor. Bakın arkadaşlar. Heh, elini suya koydu şimdi. Kaşık yardımıyla içine koyuyor arkadaşlar şu şekilde. Sonra tekrar elini suya koyuyor. Şu anda bastırıyor bu şekilde. Ve birleştirip ağzını şu şekil kapatıyor. Ve ikincisi de hazır. <laughs> Çok güzel oluyor değil mi anneciğim? Bak. Bak babaanne ne güzel yapıyor ya. Babaanne bu işin ustası, çok güzel yapıyor.
Çok teşekkür
Aa Ela seninki de güzel olmaya başladı. <laughs> Deniz'inki kesildi. <laughs> Deniz o şu an yenmez ki anneciğim. Arkadaşlar şimdi suyu koydum ocağa. Su kaynıyor. Şu, bunları şu şekilde suyun içine atacağız. Kaynayacak.
Ben yine yiyor.
<laughs> Ne oldu Ela?
<laughs> Bak anne deniz yiyor baktı. <laughs>
Ela ne yapıyorsun sen Ela?
Anne bu deniz yiyor. Ama bir de takta bir de diye.
De Ela arkadaşlar, Ela Deniz'e gülüyor. Diyor ki pişmeden Deniz yiyor bunu. <laughs> Deniz, bu pişmeden yenmez kızım.
<laughs>
Bunu pişirdikten sonra yiyebilirsin, tamam mı? Bebeğine yedirebilirsin ama. <laughs>
Ben de bebeğine tatlını yedireceğim. Nem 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 nem.
Aferin. Hadi bastır Ela, içine biraz malzeme koy. O senin içli köften olsun. Bastır böyle anneciğim. Koy buraya, bastır. Böyle bastır bakayım. Şimdi içine biraz bunu koy. Koy bakayım, o senin içli köften olsun. Biraz daha koy.
Tamam. Hmm.
Koy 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 koy.
Aa, yemiyor bastı.
Ben, tamam ben sana yardım edeyim. Biraz şöyle daha koyalım. Seninki şu şekilde kapatalım ağzını. Şu şekilde. <laughs> Yapamadık. Tamam, bu şekil olsun. Bir şey olmaz. O seninki. Ama babaanne çok güzel yapıyor ya şu anda.
Deniz ilkinin olmadı değil mi?
Bak pembe bebek de orada oturmuş seni izliyor. Diyor benim de canım çekti, bana da biraz verin. Şu an içine dolduruyor.
Çok bir şey oldu değil mi?
Arkadaşlar biz ama şimdi bir sürü, bakın burada ne kadar çok hamur var. Daha bir sürü yapacağız bunlardan.
Bunlardan çok da güzel yapacağız.
Evet, çok fazla yapacağız bunlardan.
En suyusu da burada.
Evet. Arkadaşlar şimdi bunları bu şekilde dediğim gibi yapıyoruz. Bunları bitirelim. Kaynattıktan sonra size kaynamış halini de göstereceğim arkadaşlar.
Bes bes.
Ve Ela ile Deniz yiyecekler. Şimdi burada kapatıyoruz.
Bize.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar şu an babaannesi bir tane sofrayı doldurdu. Tabii bu bitti anlamına gelmez. Daha burada bir sürü var. Daha bir sürü yapacak. Arkadaşlar şimdi Ela ile Deniz'in babaannesinin yaptığı içli köfteleri sofrayı aldım. Mutfağa götürüyorum. Kaynamış suya ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi kaynamış suda biraz kaynayacaklar. Pişene kadar arkadaşlar. Işığı açayım şura, karanlık gibi. Şuradan da ışığı açayım. Heh, evet. Arkadaşlar şimdi suyun kapağını açayım. Arkadaşlar bakın su nasıl fokur fokur kaynıyor. Şimdi arkadaşlar tek tek içine atıyorum bu şekilde. Tek tek içine atıyorum. Suyun içinde kaynayacak. Dikkat edelim. Sıçramasın. Atıyorum, atıyorum, atıyorum. Şu şekilde çok çok atalım. Atalım. Evet.
Arkadaşlar hepsini içine koydum. Şu, şu delikli kaşık yardımıyla hafif karıştırabilirim ve kaynadıktan sonra bunu da çıkaracağım. Sonra da yağda kızartacağım. Onu da göstereceğim size arkadaşlar. Pişmesini bekleyelim. Arkadaşlar içli köftelerimiz kaynadı. Delikli kaşık yardımıyla suyun içinden çıkardım. Şu şekilde arkadaşlar kaynadı. Şimdi yağı tavanın içine koydum arkadaşlar. Bunları kızartacağız bir güzel. Sonra da kızarttıktan sonra yenmeye hazır olacak. İlk baş kaynıyor suda. Sonra da kızartıyoruz arkadaşlar. Şu an bunlar kaynamış. Şimdi arkadaşlar yağımız kızarmaya başladı. Şu şekilde arkadaşlar kaynamış olan içli köftelerimizi şu şekilde arkadaşlar yağının içine koyuyorum. Kızardıktan sonra afiyetle yiyebiliriz artık. Şu şekilde tamamdır. Şimdi bunlar altı kızarsın. Sonra ters çevireceğim arkadaşlar. Diğer tarafını da kızartacağım. Sonra da yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, içli köftelerimiz kızardı. Şu an bunlar kızarmış olanlar. Bunlar da daha kaynamaya gidecek olanlar. Ve hala bitmedi, hala devam ediyor. Elan babaannesi. Daha bir sürü var. Baksanız arkadaşlar, daha o hamur bitecek. Şu şekilde. Şu an bunları kızarttım. Güzelce kaynadılar. Sonra kızarttım. Ela da afiyetle yiyor. Bu kaçıncı Ela?
Bir.
Yok, bu ikinci, bir tane yedin.
Ser mala xelkê ser zarokê xelkê malê pê no.
E şimdi arkadaşlar Ela bu tepsidekini hepsini yiyebilecek mi?
Hmm.
<laughs> Hepsini yiyemezsin ki.
Hı?
Ama istediğin kadar yiyebilirsin, tamam mı? Afiyet olsun. Hadi ye bakalım, beğenecek misin? Beğendin mi?
Neden kaynattım bunu?
Bunları da kaynatacağım şimdi arkadaşlar. Deniz uyudu, uyku saati geldi. O da uyanınca yer artık, değil mi anneciğim?
Ji bo zavê mala Metîn.
Değil mi anne demiş ya bunu.
Evet. Aa, ben de bir tanenin tadına bakacağım ya, merak ettim.
Anne çok güzel.
Hmm.
Bawkî law.
Anne güzel güzel.
Gerçekten de çok güzelmiş anneciğim. Çok lezzetli olmuş. Beğendim.
Law.
Ama
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın. Sen de söyle anneciğim. Aferin benim kızım. Her zamanki gibi arkadaşlarına öpücük atıyor değil mi kızım?
evet katılıyorum.
Aferin. Aferin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.